Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ve evet, artık 8. arenadayım. Burada bir efekt koymak çok güzel olurdu ama bir kasayım yok. Ve buna da efekt koymak çok güzel olurdu cidden. Telefonda nasıl efekt koyuluyor onu hiç kimse bilmiyor zaten. Her neyse. Bu yüzden birlikte dediğim gibi Clash Royale oynuyoruz. Ya bana buz ruhu geldi ama bir seviye. Yani kulenin bir okunda gidiyor. O şekilde olması daha güzeldi. Neyse. Hemen bir maça girelim. Domuz hilede maç yapacağız. Evet. Buz ruhu. Ya. Çarpmayı da hazırda bulundurursam. Buz ruhu çarpmanın vücut bulmuş hali gibi sanki. Bana öyle geliyor. Ama sadece bir süre sadece daha fazla donduruyor. O kadar. Buz ruhu. Bunun için bence buz ruhu ender olmalıydı. Buz ruhu bir iksir ve ateş ruhları da 2 iksir. Ve ateş ruhlarından 3 tane var. Yani buz ruhu 1,5 ateş ruhu değerinde. 1,5. 1,5 ateş ruhu nedir onu zaten bilmiyorum. Ya. <laughs> Evet, PK'nın amına koyan okçular oldu. Çok çok çok. Neyse şey. Ne? Ya. Lan buz ruhu birini dondurmadın ama neyse sıkıntı. Lan cüllük kadar vermiş ya. Seviyesini yükseltmek istiyorum şu buz ruhunun artık. İşte size koydu yalnız. Hadi. Hadi in. PK'yı sal. Hadi in. Evet baba. Uçan tereyağı diyor yalnız. Batır tereyağı bildiğim kadarıyla. Fly da kelebek. Yani işte uçan tereyağı mı diyor. Tereyağı kelebek mi diyor. Ne diyor anlaşılmıyor zaten. Uçan tereyağı vesaire diyor. Arkadaşım bana uçan tereyağı dediğini söyledi. Ama ne dediğini ben de tam anlamadım. Yani cidden anlamadım cidden. İngilizcesinin ne olduğunu herkes biliyor. Butterfly. Ne kadar saçma bir söz. Herkes biliyor saçmalığını. PK'nın yaptığı saçmalıklar bu kadar değil ama.
En çok yavaş. Bu ruhu bile ondan daha az şaka. Bu ruhu zaten neredeyse çoğu karakterden hızlı. Ama oduncunun vuruşundan daha yavaş ama oduncunun kendisinden daha hızlı diye düşünüyorum. Ya. O çok oldu, o çok oldu, o çok oldu. O iskeletörüsünü durdurur. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Yapamazsın. Hayır. Koydu. Vallahi koydu. Gitti. Koydu ha, bir güzel koydu. Şimdi size çok tuhaf bir olay göstermek istiyorum. Cidden çok tuhaf. Anne o kadar girdi mi lan bu? O kadar da olmuş olamaz. Peki bir dakika. O destelerden önce olması gerek. Mezarlık sadece kıvılcım olan birisi vardı. Nerede o? Sadece kıvılcım olan. Nereye gitti la? Oğlum göremiyorum yalnız. Onu bulmam gerek. Onu bulamıyorum. Bulamıyorum. Yok. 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 Yok yok yok. Yok. Peygamber gitmiş. Gitmiş. Ama arkadaşlar yemin ediyorum kıvılcımı iki defa vurdu. Önce buz ruhuna sonra da kuleye vurdu. Bir saniyede. Bir saniyede. Önce buz ruhuna sonra da şeye kuleye vurdu ve öyle bir maç kaybettim. Oyunun lanet olası bu yüzünden. Sonra benim elimde güzel PK'nın arkasına rahatça atabileceğim bir kart yok. Evet aferin adam akıllı hepsini oradan attın ki bu ruhuyla hepsini dondurdu. Arkadaşlar silahşör daha güzel oluyor. Lan bir attırmadım ben silahşörü falan filan. Ama yalnız alan hasarı gerek yok. Zaten çarpma var. Silahşör ve elimde çarpma. Öldü. Evet silahşörü ataydım keşke yani. Oo, aferin. Bir kere daha vursaydı keşke ya. Neyse çok zordu. Adam oradan abanıyor yani. Ne kadar varsa abanıyor. Lan! Allah'ım ya yapayım ya. <laughs> Tak. Aferin silahşör. Şaka bakın buraya hasar verdik. İki tarafa da hasar verdik.
Tak. Prens vur ona. Adam değilsin. Al. 3 iksir harcadım şu şeyi. Yalnız iskelet ordusu da 3 iksirdi. Aynen tamam. Yok, sıkıntı yok. Al. Hatta ben de 4 iksir harcadım 4 iksir için, yine de adam bir kere vurdu. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir sürü iskelet bıraktı arkasında. Yalnız benim iskeletler o kadar mı seviyesi düşük ya? Buz büyücüsü tekte alıyor benim iskeletlerimi ya. O kadar da az mı benim iskeletlerin seviyesi? Düşük mü Allah aşkına o kadar ya? O kadar düşük iskelet seviyesi olamaz. Olamaz. Hayır. Evet şimdi sıçtın. İskelet ordusu var mı? Varmış. Hayır. Kendime çok yanlış yere attım. Zaten madenci de harcadı. Çok güzel. Madenci de var, buz büyücüsü de. Başka efsanevi var mı? Yoksa hatırladım kadarıyla. Aferin buz ruhu. Lan bir adam akıllı dur. O ne sinirdir ya? O ne krizdir? Anlamıyor. Anlamadım. Hadi biraz. Hadi. Yes be. Yes be. Adamsın be. Altın sandık geldi. Güzel. Evet. Ne kadar kaldı? 14 saat. Ben senin akşam oluyor ya. Bildiğin 2 gün sürüyor bu ya. Yeter ama yine bir gün 23 saat mi ne diyordu? Harbiden 2 gündü. Harbiden full 2 gündü. Yani ben atıcı istiyorum lütfen. Mağazaya atıcı gelsin ne olur. 4 saat kalmış. 4 saat boyunca burada maç yapmayacağım. Ondan sonra büyük ihtimal atıcı gelir. Atıcı gelmezse ben senin... Neyse. Neyse atıcı gelene kadar beklemeliyiz. Atıcı gelene kadar bekleriz. Sıkıntı yok. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar. Evet biliyorum sadece bir maç attık ama 9 dakika oldu video. Cidden 9 dakika oldu. İnanılmaz. Her neyse. Bugünkü videodan da bu kadar. Eğer daha fazla böyle Clash Royale videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.